Fatih hocamızı yolcu ediyoruz. Türkiye'nin Bolu iline.
Artık herkesi Bolu'ya bekleriz.
Tabii ki. Artık bizim Bolu'da da bir evimiz, bir dostumuz var. Tabii ki bütün insanları, bütün herkesi biz Hakkari Şemdinli'ye bekliyoruz. Bozyamaç köyüne doğru gidiyoruz. Seyda Şemdinli hakkında ne söylersiniz?
Hocam, gelmeyen buranın kıymetini bilemez. Ben başka bir şey söyleyemem.
Kesinlikle hocam. Yani kimse ön yargılı olmasın. Ön yargınızı kırmak için sizleri bekliyoruz. Her yerde eviniz var. Her yerde eviniz var. Hangi evin kapısını çalarsanız sizleri misafir eder. Bu arada misafirliğimiz ücretsizdir. <laughs> Fatih Hocam,
Buyur hocam.
ne dersiniz, son sözü alalım sizden.
Ben vedalaşmayı sevmem hocam. Bir şey diyemeyeceğim. Allah razı olsun.
Tamam hocam. Kolay gelsin hocam. Yolun açık olsun.
Allah
İnşallah kazasız belasız varırsınız. Allah gönlünüze göre versin.
İnşallah hocam. Amin. Allah razı olsun.